Merhaba kardeşler, ben We Are the Saints'ten Mike. Bugün Rab'den aldığım başka bir mesajım var. Birazdan burada bundan bahsedeceğim. Ama başlamadan önce birkaç kısa şey söylemek istiyorum. Birincisi, We Are the Saints hizmetine katkıda bulunan herkese teşekkür etmek istiyorum. Bağış yaptığınız için teşekkür ederiz. Gerçekten çok minnettarız. Bu gerçekten çevirilerin ve ayrıca StreamYard gibi farklı şeyler için kullandığımız yazılımların masraflarını karşılamamıza yardımcı oluyor. Bu yüzden çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok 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 minnettarız ve insanların bunu yaptığı için kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Dillere çeviri konusunda yardımcı olmak isteyen herkese hızlı bir çağrı yapmak istiyorum. Dahil olmak ve mesajları iletmek istediğimiz birçok farklı dil var. Eğer bunu yapmak için Rab tarafından yönlendirildiğinizi ya da buna mecbur hissettiğinizi düşünüyorsanız harika olur. Bu muhteşem olurdu. Sadece bizimle iletişime geçin. Açıklamadaki bilgilerden ve ana sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Bu harika olurdu. Bu yüzden çok teşekkür ederiz. Son zamanlarda işler biraz zor geçti. Herkesin bir şekilde bakabildiğini hissediyorum. Geriye dönüp baktığımızda dünyanın üzerimize çok fazla geldiğini, bu yüzden de çok fazla baskı olduğunu hissediyoruz. Ya da dünyada olup biten pek çok şey, her şeyi çok huzursuz veya tedirgin edici gösteriyor. Ama size hatırlatmak istedim ki Rab dünyada olup biten her şeyin tamamen kontrolünde. Biliyorsunuz her şey onun planına göre gelişiyor ve düşmanın kötülük için kurduğu her ne varsa biliyorsunuz Rab her zaman bunu kendi yüceliği için iyiliğe çevirebilme gücüne sahiptir. Bunu aklınızda bulundurun. Dünyada olup bitenlerden korkmamamız gerekiyor, olanlardan korkmamamız gerekiyor. Aynı zamanda kurtuluşumuzdan ya da bu dünyadan ayrıldığımızda nereye gideceğimizden de korkmamalıyız. Bu konuda bir anlayışa sahip olmamız gerekiyor.
Ve sadece şunu netleştirmek istiyorum, biliyorsunuz, bu dünyadaki görevimiz ya da amacımız Rabbin bizden yapmamızı istediği şeyi yapmaktır. Yani şöyle diyebilirim, biliyorsunuz, bizim görevimiz müjdeyi dünyanın dört bir yanına yaymak ya da bizim görevimiz açları doyur, hastaları ziyaret et, yaralıların yaralarını sarın, bir bardak soğuk su verin. Susamış bir çocuğa bir sürü şey var ama işin özü Rabbin sizden yapmanızı istediği şeylere itaat etmekten ibaret. Hayatınızı O'nun krallığı için yaşayın. İronik bir şekilde bu krallık bizim krallığımızdır. Çünkü biz bu krallığın varisleriyiz. Bu yüzden ne olursa olsun bunun önemli olmadığını kendinize hatırlatın. Dünyada neler olup bittiği önemli değil. Kıyametin ne zaman geleceği önemli değil. Yeni Kudüs'ün ne zaman yeryüzüne ineceği de önemli değil. Bunların hiçbiri önemli değil. Önemli olan tek şey Rabbin her gün önümüze koyduğu şeyleri yapmamızdır. Hepsi bu. Rabbin bizden istediği şey bu. Uyuyakalmamızı istemiyor, biliyorsunuz. Çünkü önemli değil. Rab gelirse de önemli değil. Eğer uyuyorsak o zaman bunu kaçıracağız. Yani biliyorsunuz, olabilecek ya da olmamış ya da gelecekte olabilecek bazı şeyler veya olaylar hakkında endişelenmemek ya da kaygılanmamak. Bunlar bizi etkileyebilir. Bizi neyin etkilediği önemli değil. Önemli olan tek şey onun sözüne itaat etmemizdir. Ve Rab şöyle diyor: Eğer beni seviyorsanız bana itaat edersiniz. Bu yüzden kalplerinizi koruyun. Kalplerinizin Tanrı'ya aşık olduğundan emin olun. Ve sonra diğer her şey kendiliğinden yoluna girecek. Hepsi bu. Bu şeyler için endişelenmemize gerek yok. Gerçekten ilginç bir mesajım var. Ve ayrıca sonuna kadar kalıp izlemenizi istiyorum. Çünkü sona eklemek istediğim bir şey var. We Are the Saints topluluğu için hızlı bir sorum var. Rabbim bana bahsettiği bir şey. Yani evet, yani burada kalın, o halde ben de başlayayım. Bunun üzerine dua ettim ve Rabbimden bana bu mesajı iletmemi istediğini anlamam için bilgelik vermesini istedim ve evet ve kutsal ruh harekete geçecek ve ben de bunu yapmaktan hoşlanıyorum. Kutsal ruhta hareket edin. Yani kısaca ben dua etmeye başladım.
Aslında dün sabah, evet, dün sabahtı. Ve ben de Rab'be şöyle dedim, ona sordum, burada mı ve sürüsüne söylemek istediği bir şey var mı diye. Ve o da evet dedi. Dedi ki insanlara onları sevdiğimi söylemek istiyorum. Tapındığım sevgili çocuklarım. Ve ben de evet Rab, hepimiz bunu duymayı çok seviyoruz dedim. Gerçekten de öyle. O da dedi ki evet bu doğru. Hepinizi sevgimle yıkamak istiyorum. Bir an bile sizden ayrı kalmak istemiyorum. Gerçekten bakışınızı özlüyorum. Her gün, her an. Bunun üzerine dedim ki Rab, bu harika. Dedim ki Rab, ama birçoğumuz şu anda zorlanıyor gibi görünüyoruz. Ve dedim ki seni daha iyi anlamakta zorlanıyorum. Ve o da dedi ki beni tanımak, beni sevmektir. Ve beni gerçekten seven herkes beni tanıyacaktır. Sonra dedi ki bana yakın mı hissediyorsun yoksa uzak mı? Bu bir soruydu. Ve ben de dedim ki Rab, biliyorsun bazı günler gerçekten çok yakın hissediyorum ama sonra başka günlerde var ki uzak hissediyorum. Bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Sonra bana sordu. Dedi ki sence bunun sebebi ne? Ve ben de dedim ki eğer dünyadan uzak durursam sana yakın olmak benim için çok daha kolay oluyor. Ama kendimi dünyada bulursam kendimi çok daha uzak hissediyorum. Ve o da dedi ki oğlum işte bu yönünü çok seviyorum. Beni dinledin ve mesajlarımı kalbine aldın. Birçoğunuz beni pek çok farklı şekilde dinlediniz. Bazılarınız bu kanalda öğretilerimi duydunuz. Bazılarınız dua ve oruçta, bazılarınız ise sözüm üzerine tefekkür ederek. Küçük kuzularım, hepinizin ortak bir noktası var. Gerçeği arıyorsunuz. Kalbinizi budamak için birçok yolum var. Zamanımı alır, çok nazikçe sular ve sizi soframdan beslerim. Sana öylesine aşığım ki gelinim, seni sadece kendime istiyorum. Bana yakın hissettiğinde bunun sebebi kardeşçe sevgiyi gösteriyor olmandır. Kardeşçe sevgiyi göstermediğinde ise benden daha uzak hissedersin. Hepinizin bunu bilmesini istiyorum. Ben asla sizi terk etmem, yanınızdan ayrılmam. Ama siz bazen yabana saparsınız ve ben her zaman sizi sizin için belirlediğim yola geri çağırırım. Fakat siz o kadar meraklısınız ki bu yüzden araya girdim. Ve dedim ki, biliyor musun, kendimi dünyaya ne kadar çok kaptırırsam sana o kadar az bağlı hissediyorum Rabbim.
Ve o da dedi ki, işte burada küçük şeytanlar seni tuzağa düşürüyorlar. Ya da benim demek istediğim gibi küçük tilkiler asmayı bozar. Seninle oyun oynuyorlar ve tuzağa düştüğünde sana gülüyorlar. Sevgilim, kendine sor. Bu yaptığım şey Tanrı'yı ya da kardeşimi sevmeme nasıl yardımcı oluyor? Ve eğer emin değilsen o zaman dur. Burada bir şey eklemek istiyorum. Bahsettiği şey şu. O anda ne yapıyorsan yap, ne olursa olsun. Eğer hissediyorsan ki bu hiçbir şekilde beni Tanrı'ya yaklaştırmıyor ya da Tanrı'yı daha iyi duymama yardımcı olmuyor, o zaman belki de bununla ilgilenmemelisin. Sanırım hepimiz bunun ne olduğunu az çok biliyoruz. Demek istediğim, biliyorsunuz mesela, biliyorsunuz dünyada bir şeyler yapmak ne olursa olsun kendiniz karar verip bunu çözmeniz gerekiyor. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki aslında hayır, ben buradan devam edeceğim. Rab böylece devam etti. Dedi ki, tatlı güvercinlerim, sizi cennete gitmekten mahrum bırakacak şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Kardeşçe sevgiyi gösterememek. Bütün yasanın böyle olduğunu söylemedim mi? Ve bütün peygamberlerin iki emre bağlı olduğunu. Tanrın Rabbi bütün yüreğinle, aklınla, ruhunla ve gücünle sev ve komşunu kendin gibi sev. Tüm kardeşlerini affettin mi? Bunu isteme iraden var mı? Kalbinin derin yarıklarına bakıyorum. O kadar derine gömdüğün ve tamamen unuttuğun yerleri görüyorum. Seni suçluluk ve açgözlülükten, dedikodu ve çekiştirmeden uzak tutmak istiyorum. Kıskançlık ve maddi şeylerin peşinden koşmak benim krallığımda yeri olmayan şeylerdir. Sevgili gelinim, bunu tek başına yapamazsın. Sana yardım etmem için bana ihtiyacın var. Bu yüzden bunu yeni alışkanlığın yap. Daha fazla yardım ve lütuf için bana yönel ve sana söz veriyorum. Kalbin üzerinde seninle birlikte çalışacağım. Çok fazla gelinim, üzgünüm, çok fazla gelinim hazır değil ama ben onun gözümde lekesiz olmasını istiyorum. Tek ihtiyacım olan senin işbirliğin ve iradendir.
Üzgünüm, senin işbirliğin ve iraden ve korkacak hiçbir şeyin olmayacak. Üzgünüm. Sonra bir dakika kadar duraksadı. Biraz durdu ve ben onun devam etmesini bekliyordum. Ve dedi ki, gelinlerim, beni seviyor musunuz? Kuzularımı besle. Sevgilim, beni seviyor musun? Koyunlarıma iyi bak. Sevgili güvercinlerim, beni seviyor musunuz? Kuzularımı besle. O bunu söyledikten sonra bir anlığına durakladım ve Tanrı'nın merhameti hakkında bir şeyi tekrar vurgulamak istedim. Tamam, yani yıllar önce Rab'be ilk geldiğimde, İsa ile ilk karşılaşmamı yaşadığımda çabucak öğrendiğim ilk şeylerden biri onun merhametinin anlayamadığım bir şey olduğuydu. Onun merhametinin tüm kavramını kavrayamadım. Merhamet hakkında çok konuşuluyor. Hakkında çok konuşuluyor. Affetme isteği duydum ama kapsamını tam olarak anlayamadım. Ve son derece büyük. Onun merhametinin sınırı yoktur. Bizim anladığımız kadarıyla onun merhametinin sınırı yoktur. Merhamet belli bir noktaya kadar vardır ama zihnimiz onu tam olarak kavrayamaz, anlayamaz. Onun merhameti öylesine büyüktür ki her şeyi kapsayan, yani eğer Rabbin gördüğü her şeyi görebilseydiniz ki bana bunları gösterdi, en iğrenç şeylerden bazılarını da, İnsanoğlunun yapabileceği korkunç şeyler bunlar. Ama o nedense bu insanlara merhamet gösteriyor. İnanılmaz. Yani ben değilim. Rabbim bazı alanlarda ya da bazı şeylerde ne yaptığını, neden yaptığını merhamet yüzünden anlamaktan çok uzak değilim. Sanırım söylemeye çalıştığım şey, onun neden merhametini döktüğünü anlıyorum. Birincisi bunu anladım çünkü bana söyledi. Dedi ki, farkında mısın, eğer yıllar önce merhamet göstermeseydim, belki de şu anda olduğun yerde olmazdın. Olaylar çoktan gelişmiş olurdu ve sen hala burada olurdun. Hayatın için savaşırdın. Biliyorsun, eğer bazı şeyleri erteleyip Rabbin gelişini erken getirmeseydi. Biliyorsun, bir mevsimdeyiz ve bir nesildeyiz. Ama bir mevsim ve bir nesil uzun bir zaman olabilir. Biliyorsun, İsa öğrencilerine yakında geliyorum dediğinde bu 2000 yıl önceydi ve işte buradayız. Henüz gelmedi.
Ama biliyorum ki içinde bulunduğumuz mevsimlerden ve zamanlardan bahsettiğinde biliyorum ki onun merhameti gerçekten her bir insanın fırsat bulmasını istediği için olayları sürekli erteliyor. Böylece o büyük yargı gününde Rabbin önünde durduğunda hiçbir mazeretin olmayacak ve sadece sen yaptın Rab diyeceksin. Bana ulaşmaya birçok kez, birçok farklı şekilde çalıştın ve ben yine de seni reddettim. Ve kendi sözleriyle, kendi ağızlarıyla kendilerini suçlu çıkaracaklar. Rab seni suçlu çıkarmak zorunda bile kalmayacak. Kendini suçlu çıkaracaksın. Yani bu bir çağrı, biliyorsun. Bekleme. Çabuk gel, tamam mı? Rab inanılmaz derecede merhametlidir. Onun affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Böylece Rab devam etti. Dedi ki, çocuklarım, bu dünya sona eriyor. Ve kutsal yazılarım yerine gelecek. Üzgünüm, yerine gelecek. O zamana kadar merhamet için dua edin. Bunun üzerine dedim ki, Rab, ne zaman merhamet göstereceğine nasıl karar veriyorsun? Ve o dedi ki, merhamet, merhamet gösterildiğinde verilir. Çocuklarım, aileleriniz için dua edin, arkadaşlarınız için dua edin, milletleriniz için dua edin, liderleriniz için, tanrısal öğüt için dua edin. Eğer bu dünyanın yöneticilerinin kalplerinde sadece kötülük varsa, o zaman yeryüzünde kötülüğün hüküm sürmesini bekleyebilirsiniz. Lut'a şehirde 5 doğru insan bulursam orayı yok etmeyeceğimi söylemedim mi? Ve ben de dedim ki, evet, söyledin Rab. Bunu söyledin. O dedi ki, o zaman halkımın işimle meşgul olduğunu görmem gerekiyor. Vakit geç oldu. Babam onu sevenleri arıyor. Ben ancak babanın izin verdiğini yapabilirim. Ve baba git dediğinde gitmeliyim. Ve gözüm gözüm esirgemeyecek. O zamana kadar, o güne dek güvercinlerim tarlamda çalışın. Lütfen çocuklarım, lütfen. O günü özlemle bekliyorum. O gün ki siz benimle olacaksınız ve ben her gözyaşını sileceğim. Artık keder olmayacak, artık acı olmayacak. Ve sizi cömertçe ödüllendireceğim.
Çünkü ben açken siz beni doyurdunuz. Ve ben susuzken bana içecek verdiniz. Ben çıplakken siz beni giydirdiniz. Ve ben hastayken beni ziyaret ettiniz. Emeklerinizin karşılığını size ödeyeceğim. Sizi seviyorum değerli çocuklarım. Ve Rab'den gelen mesajın sonu buydu. Ayrıca Rab hakkında, yani kendi yakından tanıdığım İsa Mesih üzerine de derinlemesine konuşmak istedim. O inanılmaz derecede sevgi dolu ve merhametli. Yani biliyorsunuz, kutsal kitabı okumaya başladığımda ve ilk kez şu ayeti gördüğümde, yani arzuladığım merhamet, fedakarlık değil. Bunun ne anlama geldiğini anında anladım. Çünkü bana karşı inanılmaz derecede merhametliydi. Ve o kalbimin paramparça olduğunu, kurtarılmaya muhtaç ve pişmanlık dolu olan o kalbimi nihayet gördü. Ancak şunu tüm açıklığıyla ifade etmek isterim ki, Rab zamanı nihayet geldiğinde o dehşetli gün gazabını ve o büyük öfkesini asla kimseden esirgemeyecektir, acımayacak. O noktada artık çok geç olacak. Bu yüzden bu videoyu izleyen, belki de kanala ait olmayan, belki de bu videoya tesadüfen rastlayan herkes için asla çok geç değildir. Ama Tanrı'yı ve parayı aynı anda sevemezsiniz. Bir ayağınız dünyada, bir ayağınız Rab'de olamaz. İki arada bir derede kalamazsınız. Kararınızı vermelisiniz. Ya Tanrı'yı takip edecek ve onun kutsal, doğru ve gerçek yollarını öğreneceksiniz ya da etmeyeceksiniz. Gri bir alan yok ve gri alan onların ılık olmak olarak adlandırdığı şeydir. Rab dedi ki, ılıksan seni ağzımdan kusarım. Seninle işim olmaz. Soğuk olsaydın seninle bir şeyler yapardım. Sana kalbini nasıl ısıtacağını öğretirdim. Sıcak olsaydın seninle çalışabilir ve sana yolunu gösterebilirdim, biliyorsun. Harika olurdu. Çünkü o arada ortada kaldığın için seninle hiçbir şey yapamam. Senin o yoldan aşağıya doğru gidişini izlemek zorundayım. Ve umarım orada bir noktada seni diğer tarafa itmeye çalışabileceğim bir umut ışığı olur. Ama sana söylüyorum, bekleme, bekleme.
Bekleme, çünkü beklersen bir sonraki güne sahip olacağının garantisi yok. Her gün bir lütuftur. Her gün Tanrı'dan bir hediyedir. Kalbini İsa'ya ver. Bir şey söylemene, ayrıntı vermene gerek yok. Rab kalbinin içine bakacak ve ne kadar samimi olduğunu görecek. Ama Tanrı'ya bağır, ondan af dile. Ona artık bu şekilde yaşamak istemediğini, ona ihtiyacın olduğunu, onu istediğini söyle. Ve Rabbin sana gelişini izle. Sana hızla gelir. Baba birinin kalbinde bunu gördüğünde oğlunu hemen gönderir. Ve bu yüzden İsa kutsal kitapta sürekli olarak şöyle diyor. Sanki babanın bana çağırdığı herkesi, onları asla kaybetmem, benden alınamazlar. Koruyup sonsuza dek benim yapacağım. Seslen, odanda, arabanda, nerede olursan ol, sessiz bir yere git ve sadece kalbini dök, Rab seni duyacaktır. Ve sana söylüyorum, sana gelecektir. O yüzden hazır ol. Ve demek istediğim şu ki bir keresinde bana bir görümde gösterdi. Dedi ki, İspanya'daki boğa koşusunu hiç gördün mü? Ben de evet dedim. Dedi ki işte o insanlar tüm sokaklarda ve o kışkırtma hali. Orada biliyorsun hücuma hazır insanlar var ve çiti çekiyorlar. Kapı açıldığında dışarı fırlıyorlar, sokaklarda hızla koşuyorlar. Ben de öyleyim ve beni durduracak hiçbir şey yok. Doğrudan sana doğru koşuyorum çünkü kalbinin feryadını duyabiliyorum. Yani olacak olan bu. O senin peşinden hızla gelecek. Kendini sana nasıl göstereceği ise herkese göre farklıdır. Ama eğer istersen, o değişimi istersen değişeceksin. Tamam, şimdi buradan devam edeceğim. Sana bir gün dua sırasında Rabbim bana verdiği birkaç vizyondan bahsetmek istiyorum. Bu birkaç hafta önceydi ve şimdiye kadar bunu konuşmak için bekledim. Ama açık olacağım. Sadece söyleyeceğim ve sana anlatacağım. Rabbim bana gösterdiği şey bu dünyada, yeryüzünde gelecekte bazı şeylerin olacağıdır. Bunlardan biri Fransa'da bir şeylerin olacağı ve bu şununla ilgili bir şey. Fransa sokaklarında protestolar ve ayaklanmalar. Çoğunlukla protestolar. Protestolar çok büyük olacak. O ülkede şimdiye kadar gördüğünüz en büyük protestolar gibi. Ve hükümete karşı protesto edecekler. Her ne oluyorsa ona karşı.
Yani yerli nüfus, nesiller boyu Fransa'da yaşamış ailelerden gelen, Fransızca konuşan insanlar. Yani hükümet ne yaparsa yapsın onlar ayağa kalkacaklar. Çünkü kendilerini, kültürlerinin dışlandığını hissediyorlar. Ya da yaşam tarzlarının bu şekilde yaşayamayacakları söyleniyor. Ve bizim gelen diğer kültürlere boyun eğmemiz gerekiyor. Ve protestolar çok büyük olacak ve hükümetin başındaki lider kim başkan olursa olsun, Macron mu olur bilmiyorum çünkü bunun ne zaman olacağını bilmiyorum. Ama kim olursa olsun geri adım atmak zorunda kalacak. Ve almaya çalıştıkları her türlü kararı geri çevirmek zorunda kalacaklar. Her neyse, bunun ne zaman olacağını bilmiyorum ama bu olacak. Rabbim bana gösterdiği tek şey Almanya'daydı. Almanya'da ve hükümette bir şeyler oluyor. Hükümette yolsuzluk olacak ve Almanya hükümetinde bir skandal yaşanacak. Önde gelen bakanlar veya politikacılar istifa etmek zorunda kalacak. Yargılanacaklar mı bilmiyorum ama kesinlikle istifa etmek zorunda kalacaklar. Ve kamuoyunun tepkisi nedeniyle kamu hayatından çekilecekler. Yani Alman halkı hissedilen şey hükümetten son derece hayal kırıklığına uğradıklarıydı. Mali işlerin kötü yönetilmesi. Yani bu parayla ilgili bir şey. Hükümetteki insanların istifa etmesine neden olan bir para meselesi. Ne olduğunu, nasıl ya da ne zaman olacağını bilmiyorum ama bu olacak. Rabbim bana gösterdiği son şey Afrika'daydı. Afrika'da, Afrika'nın kuzeyinden başlayıp orta kısmına doğru inen büyük bir deprem olacak. Oradan aşağıya doğru birçok ülkeyi etkileyecek. Sadece Afrika haritasını ortasından kuzeyden başlayan bir kesikle gördüm. Bu kesik tamamen güneye kadar gitmiyordu ama Afrika'nın oldukça içine kadar ilerliyordu. Ve bu çok çok büyük bir deprem olacak. Ve Afrika'daki birçok ülkeyi harap edecek. Vaktini bilmiyorum ama Rabbin gösterdiğidir. Bu yüzden bunu paylaşmak istedim. Ve bu bir işaret. Rabbin yaptığı şeylere ya da dünyada olanlara dair bir işaret. Ve sadece bize Rabbin bir şeyler yaptığını, bunları da son zamanlar için yaptığını hatırlatmak istedim. Vahiy, hepsi gerçekleşiyor. Her neyse, sanırım bu videoyu burada bitireceğim. Tanrım, Tanrı seni korusun. Ayrıca bende de var. YouTube topluluk gönderisinde bir şey paylaşacağım. Bir anket olacak ve bir konuda fikrinizi almak istiyorum. O yüzden eğer bakabilirseniz önümüzdeki birkaç saat içinde göz atarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu video sizin için de bereketli olmuştur. Ve sonraki videoda görüşürüz. Shalom.